Bumblebee yapımı. <clears throat> Bu buraya. Şimdi yaptığımız arkadaşlar. Bunun, bunun bu yaptığımız yer bunun şey e, biniş yeri, daha doğrusu ayaklarının kısmı oluyor. Bunu bu şekilde böyle olacak. Bu Bumblebee robotumuzun ayağı. Bu burada kalsın. <clears throat> Şimdi Bumblebee robotumuzun kollarına geçelim. Bu böyle böyle olması gerekiyor. Sonra bu ikili gri parçadan buraya bir tane, evet, bundan iki tane yapacağız. Aynısını şimdi tekrardan yapıyoruz. Evet, kollarımız hazır. Kollarımızı koyuyoruz. Şimdi sıra kafamızda. Kafamız için böyle bir parça kullanıyoruz. Buraya kafa gelecek. Buraya da eller. Şimdi burası gövde kısmı. Evet, bu da kafamız. Şimdi geriye gel geldik. Birleştirme kısmına. Buraya bu gövdeyi yerleştiriyoruz. Böyle oluyor. Ondan sonra buraya bu kafayı yerleştiriyoruz. Bu şekilde olacak. Dur, takayım. Bu şekilde olmalı. Siz bunu sarı ve siyah yapabilirsiniz. Ben bunu böyle karışık renk yaptım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Kafam karıştı şimdiden. Bunu ters yapmışım. Hı. Hemen yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde olmalı. Bakın, bu şekilde böyle olacak. Şimdi Biraz yamuk olmuş. Evet, yaptığınız zaman sonra da sonra da bu gördüğünüz kafa kısmını bu şekilde tutup buraya, durun arkadaşlar, monte ediyorum. Evet, bu şekilde olmalı. Bakın göstereyim size şöyle. Bu şekilde olacak. Şimdi geriye kaldı kollar. Kolları da şöyle yapıyorsunuz. Şöyle çekeyim. Şöyle. Bu şekilde olmuştu. Kolları gördüğünüz gibi şurada iki bir tane yuvarlak görüyorsunuz. Dur takayım. Ay, durun arkadaşlar, takamadım. Heh. Bu şekilde takacağız. Aynı tarafa, aynı taraftan bir tane daha yapıyoruz karşıya. Evet, bu şekilde. Robotumuz böyle olacak. Ama bu şu anki hali araba. Şimdi size robotun yapılışını göstereceğim. Göstermeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle gö- görüyorsunuz. Evet. Şöyle hemen yapalım. Bu şekilde böyle olacak. Şimdi bu kolları da böyle, bu gördüğünüz şu arka, dur göstereyim. Şu arka gördüğünüz kısım kanatları diye düşünüyorum. Bitti zaten. Bunları da böyle çevirdik mi? Evet arkadaşlar, Bumble Bumblebee robotumuz hazır. Böyle bir kolunu çıkartıp robotun silah olarak da kullanabilirsiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.